Almanca'da sıfatların kullanımı şu şekilde oluyor. İsimlere, fiillere veya diğer sıfatlara ekstra hece ekleyerek sıfat oluşturabiliyoruz. Şimdi öncelikle sıfatlarla nasıl sıfat oluşturulduğunu öğreneceğiz. Genelde Almanca'da diğer sıfatlarla sıfat oluşturmak için ekstra heceler eklenir. Örneğin lich. Örnek veriyorum. Der Pullover ist nicht blau. Es schimmert bläulich. Tercümesi: kazak mavi değil, mavisimsi. Dikkat edelim. Bazen bu şekilde sıfatlara lich eklenildiğinde bazen de anlamı değişiyor kelimenin. Örnek veriyorum. Klein, küçük. Kleinlich ama küçümsü değil. Kleinlich burada manası değişiyor. Cimri veya dar görüşlü demek. Buna dikkat edelim. İsimlerle nasıl sıfat oluşturuluyormuş? Ben burada birkaç tane hece yazdım. Örnek. Bunlarla, bu hecelerle heceleri isimlerin arkasına eklendiğinde sıfat oluşuyor. Bunların, bu gördüğünüzün tercümesi bir sonraki sayfada gösteriyorum. Burada Türkçe tercümesini yaptım. Şimdi yine önceki sayfaya gidiyoruz. Ve heceleri sayıyorum şimdi. Lich, ik, haft, sam, iş, ern. Lich çok kullanılıyor işte. Burada lich. Önce gördüğümüz gibi sıfata da lich eklenerek yeni sıfat oluşturuluyor. İsme de lich eklenerek sıfat oluşturuluyor. Die Feier, feierlich, eine feierliche Stimmung. Şimdi bunları hepsini ben size okumayayım. Siz kendiniz okursunuz. Aşağıda da tercümesini bakarsınız.
Bunu dosya olarak da size gene aşağıda link veririm. O dosyaya da ulaşabilirsiniz sonra. Devam ediyoruz. Fiillerle sıfat oluşturmak. Burada da fiillerin arkasındaki e, n hecesini kaldırmak gerekiyor ve onun yerine ekstra yine hece ekleyerek sıfat oluşturuluyor. Partisipleri de sıfat olarak kullanabiliriz. İki hece var. Bar, sam. Partisip 1, partisip 2 de örnek var ve bunun çevirisi yine bu sayfada, yani sonraki sayfada görebiliyorsunuz. Ve söylediğim gibi bunu dosya olarak da size verebilirim. Üzerinde çalışabilirsiniz. Link olarak aşağıda lütfen bakın. Sorunuz olduğunda bana sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.